Merhaba değerli dinleyiciler. Bugün 29 Mart 2012 Perşembe, ben Ali Topuz, yine bir Dünya Hali programıyla daha sizlerle birlikteyiz. Amerikalı ünlü şair ve yazar Adrienne Rich 82 yaşında öldü. Rich'in oğlu Pablo Conrad uzun süredir eklem iltihabından muzdarip olan şairin Santa Cruz'daki evinde hayata veda ettiğini açıkladı. Rich 1969'dan itibaren kadın özgürlüğü hareketinde aktif rol alarak yazarlığı dışında politik aktivist kimliğiyle de ön plana çıkmıştı. 1997'de dönemin Birleşik Devletler Başkanı Bill Clinton tarafından Ulusal Sanat Madalyası ile ödüllendirilen Rich, hükümetin gayri ahlaki politikaları nedeniyle bu ödülü reddetmiş ve Beyaz Saray'a gitmemişti. Rich, Beyaz Saray'a bir de mektup göndererek Amerika'da zenginlik ve güç eşitsizliği giderek daha da büyüyor, halkın büyük bir kısmı hiçe sayılırken ABD Başkanı seçilmiş bazı sanatçılara böyle ödüller veremez diye çıkışmıştı. Rich ve arkadaşları 2003'te Birleşik Devletler'in Irak'ı işgal etmesini de protesto etmek için Beyaz Saray'daki şiir konulu sempozyuma katılmayı da reddetmişlerdi. Rich'in Türkçe'ye çevrilmiş bazı öyküleri var. İspanya'da çalışanlar hükümetin iş reformunu protesto etmek için sendikaların çağrısıyla genel grev başlattı. Grev olaylı başladı. Gece yarısı çıkan olaylarda 50'den fazla kişinin gözaltına alındığı, 6'sı polis, en az 9 kişinin hafif yaralandığı bildirildi. Gerilim sürüyor. Birleşik Devletler'de bir kişi, Japonya'da da 2010 yılından bu yana ilk defa 3 kişi asılarak idam edildi. Japonya'daki asılarak Birleşik Devletler'de zehirli iğneyle idam cezası infaz edildi. Pakistan'da çatışmalar var. Güneybatı'daki Belucistan'da Şii azınlık grubu Hazaraları taşıyan bir minibüs tarandı. 8 kişi hayatını kaybetti. Avusturya'da terörle mücadele amacıyla ülke genelinde bilgisayar ve telefon haberleşmesine ilişkin bütün bilgilerin 6 ay süreyle kayıt altına alınması kararlaştırıldı. Latin Amerika gezisi Papa'nın bitti, ülkesine döndü ama gezide son olarak Küba'nın fiilen görevi bırakan efsanevi lideri Castro ile görüşmesi oldu. Son görüşmesi buydu Latin Amerika'daki. Görüşmenin samimi ve sıcak geçtiği açıklandı. 30 dakika baş başa kalmışlar. Castro Papa'ya görüşme sırasında Papa ne iş yapar diye bir soru yöneltiyor. Papa da yaptığı çalışmaları, gezileri ve kilise faaliyetlerini anlatarak cevap veriyor. Amerikalı ünlü oyuncu Marilyn Monroe'nun imzaladığı bir fotoğrafı açık arttırmada 30 bin dolara satıldı. Değerli dinleyiciler, şimdi gündemin nispeten ağır maddelerine geçiyoruz. Irak'ın başkenti Bağdat'ta Arap Birliği zirvesine katılan Abbas telefonla bir açıklama yaparak mali destekle özellikle Kudüs'ün desteklenmesiyle ilgili taleplerin bulunduğunu Arap Birliği'nden, çünkü Filistin yönetiminin finansal durumda çok zorda olduğunu söyledi. Arap Birliği'nin gündeminde elbette Suriye meselesi de var. Ancak henüz bir karar çıkmış değil. Bu arada Bağdat'ta iki bomba patladığı haberi geldi. Biri İran Büyükelçiliğine yakın bir yerde, diğeri de Arap Birliği zirvesinin yapıldığı yere yakın bu bombaların ölü yaralı sayısı hakkında henüz bilgi gelmedi. İsrail kabinesi yasal olarak tanınmayan yerleşim yerlerinde yaşayan 30 bin Bedevinin sürgün edilmesine karar verildi. Necef'teki Bedevi yerleşim alanlarının yeniden düzenlenmesine dair bir plan geçen Eylül'de kabul edilmişti. İnsan hakları örgütleri buna sert tepki gösteriyorlar. Bunun sürgün olduğunu söylüyorlar. Ancak İsrail bildiğini okuyor. Bedeviler tarihsel olarak yaşadıkları, uyum sağladıkları yerden başka yere nakledilecekler, sürgün edilecekler.
Suriye ordusuyla muhaliflerin çatışmalarının sürdüğü Halep şehrinde orduya mensup iki albayın öldürüldüğü açıklandı. Aynı saatlerde Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiseri Navi Pillay, Suriye lideri Beşar Esad'ı yargılamak için yeterli kanıt bulunduğunu söyledi. Suriye dostlarının İstanbul Konferansı da sürüyor. Biliyorsunuz 1 Nisan'da asıl konferans başlayacak. Burada konferansın genel amacı Esad'ın üstündeki uluslararası baskıyı arttırmak ve sesi güçlenen bir uluslararası camia ile Rusya ve Çin'i etkilemek. Öte yandan BRICS toplantısı var. Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika'nın dahil olduğu BRICS ülkeleri Hindistan'da, Yeni Delhi'de toplandılar. Bu toplantıda Suriye'de çözümün diplomatik yoldan ve barışçı biçimde gerçekleşmesi gerektiği açıklandı. BRICS ülkeleri bu konuda aynı fikirdeler. Medvedev de yine burada görüşlerini tekrar ederek Suriye halkına insani yardım gönderilmesini zaten onaylıyoruz. Öteden beri bu yardımda da bulunuyoruz. Hükümet ve muhalif grupların diyalog kurarak buluşmalarına izin verilmeli dedi. Azerbaycan İsrail'e üs verdi. Foreign Policy dergisinin internet sitesinde İran'la savaş Kafkaslardan mı başlayacak başlıklı bir makalede yer aldı bu haber. Foreign Policy dergisinden Mark Perry ile konuşan üst düzey bir Amerikalı diplomat, Bakü tarafından İsrail'e tahsis edilen hava üssüne Azerbaycan adı verildiği söylendi. Geçen Şubat'ta da İsrail ile Azerbaycan arasında 1.6 milyar dolarlık bir askeri anlaşma yapılmış. Buna hem İran hem Türkiye tepki vermişti. Türkiye'nin son derece rahatsız olduğu açıklanmıştı. İran'da da Erdoğan-Ahmedinejad görüşmesi yapıldı. 1 saat 35 dakika sürdü görüşme. Erdoğan görüşmenin ardından dini lider Ayetullah Ali Hamaney ile görüşmek üzere Meşat'a hareket etti. Kuzey Kore nükleer silah girişiminden geri adım atmıyor. Nükleer silah demişken hemen hatırlatalım. Programın bundan sonraki bölümünde, ikinci bölümünde biz Ekonomi ve Dış Politika Araştırma Merkezi EDAM'ın başkanı Sinan Ülgen'le nükleer tartışma, nükleer kriz meselesini konuşacağız. Bunun boyutlarının ne olduğu, ilkelerinin ne olduğu, Türkiye'nin, İran'ın, Rusya'nın, Amerika'nın görüş ve pozisyonları, nükleer enerjiye ulaşma ve nükleer silahın yasaklanmasına ilişkin uluslararası kuralları içeren bir görüşme yapacağız.
Ali Topuz'la Dünya Hali devam ediyor.
Merhaba değerli dinleyiciler. Programımızın ikinci bölümüne geldik. Bu bölümde bir konuğumuz var. Ekonomik ve Dış Politika Araştırmaları Merkezi Başkanı Sinan Ülgen. Biz Sinan Ülgen'le nükleer enerji, nükleer güvenlik meselesini konuşacağız. Biliyorsunuz bu hafta içinde Güney Kore'de, Seul'de bir zirve yapıldı. Çok sayıda devlet ve hükümet başkanı bu zirveye katıldı. Peşinden de Başbakan Erdoğan hem Amerika'nın hem de aslında katılımcı diğer ülkelerin, orada çok sayıda ikili ve çok taraflı görüşme yapıldı. Diğer ülkelerin görüşlerini aldıktan sonra İran'a gitti ve bu görüşmenin çok büyük ihtimalle bir ayağı Suriye, diğer ayağı da nükleer kriz İran'la Batı toplumu, Amerika'nın başını çektiği Batı Ligi arasında ve bir anlamda da bütün dünyaya mal olmuş olan nükleer kriz meselesinde mesajlar götüreceği ve getireceği anlaşılıyor. Resmi bir açıklama tam olarak olmasa da. Biz Sinan Ülgen'le elbette hem bu diplomatik hareketliliği hem de ondan önce aslında bu nükleer enerji ve nükleer güvenlik meselesinin bir tür özünü, bu iki yüzlü bir, iki parçalı bir mesele. Birinci parçası bunun nükleer enerjiye ulaşma, diğeri de nükleer silah tartışması. Bu çerçevedeki genel prensipleri aktarıp bu hareketliliği ve İran meselesini bize açıklamasını rica edeceğiz. Evet Sinan Ülgen, sizi dinliyoruz.
Şimdi bu nükleer güvenlik meselesi Amerikan Devlet Başkanı Obama'nın göreve geldiğinden bu yana altını çizmiş olduğu ana dış politika alanlarından bir tanesi. Nitekim nükleer güvenlik zirvelerinin ilki 2010 yılında Washington'da yapılmıştı Nisan ayında. Bu ikinci bu şekilde düzenlenen zirve. Nükleer güvenlik zirvesinin üye ülkelerin dünyada hem nükleer sahibi olan bir taraftan, diğer taraftan da nükleer enerji kullanan ülkelerin nihayet bu son derece komplike teknolojiyi herhangi bir güvenlik riskine meydan vermeden üretimde kullanılan ve üretim sonrası oluşan radyoaktif atıklardan nükleer silah elde edilmesine yönelik seçenekleri ortadan kaldıracak ve bunların terör örgütleri gibi kuruluşların eline geçmesini önleyecek önlemlerin oluşturulmasına yönelik bir zirve oldu bu. Dolayısıyla hem bu atıkların daha iyi korunmasına yönelik tedbirler konuşuldu. Hem genel olarak nükleer enerjinin tabiatıyla bu Fukushima'da geçtiğimiz yıl olan kaza sonrasındaki durum konuşuldu. Ama ikili görüşmelerde de, yani bu zirve formatının dışında ikili düzeyde yapılan görüşmelerde ki burada Başbakan Erdoğan da Obama ile yaklaşık 2 saat kadar süren bir ikili görüşme yaptı. Nükleer meselelerin ötesinde İran'ın nükleer programı konuşuldu. Fakat aynı zamanda bölgesel konularda da bir görüş teatisinde bulunuldu. Başta Suriye olmak üzere ve ondan sonra da tabiatıyla Başbakan doğrudan Tahran'a gitti ve Tahran'da da özellikle Obama ile yapmış olduğu görüşmede almış olduğu mesajları net bir dille İran tarafına iletmesi bekleniyor.
Evet, peki bu mesajların yönünü kestirmek bir ölçüde mümkün. Çünkü Amerika'nın ne dediği aslında belli ve İran'ın buna karşı cevabı da belli. Bir yandan da müzakereler sürüyor. 5+1 ile birlikte 5+1 olarak alınan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesi ve Almanya tarafından oluşturulan bir grup bu. Burada bu müzakerelerde bir başarı imkanı konuyu silahlı çatışma, askeri çatışma ya da çözüme götürmeyecek şekilde diplomatik çerçeve içerisinde kalacak biçimde bir başarı imkanı sizin kanaatinize göre var mı? Bu yolda hem İran'dan talepte bulunan ülkelerin hem İran'ın herhalde belirli bir davranış kalıbında olması gerekiyor ki barışçı çözüme doğru gidilebilsin. Bu yöndeki imkanı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi İran'ın nükleer programı dolayısıyla uluslararası toplumda oluşmuş olan tereddütler artık iyice açığa çıktı ve bu günlerde bugüne kadar alışık olmadığımız biçimde İsrail'in veya Amerika'nın İsrail'le beraber İran'a eğer bu diplomatik yollarla çözülemez ise bir silahlı müdahale olasılığından bahsediliyor. Bunu gittikçe daha sık biçimde duymaya başladık. Bu konu İsrail Başbakanı Netanyahu'nun birkaç hafta önce Amerika'ya yapmış olduğu ziyaret sırasında da ele alındı. O vesileyle de Amerikan Başkanı Obama bugüne kadar olmadığı şekilde net bir lisanla eğer bu konu diplomatik yollarla çözülemezse Amerika'nın silahlı müdahale opsiyonunu da gündemde tutmaya devam edeceğini ve buna son çare olarak dahi olsa buna başvurmaktan çekinmeyeceğini ifade eden bir konuşma yaptı. Bütün bunlar tabiatıyla bir araya getirildiğinde 2012 yılının İsrail'in nükleer programı bakımından dönüm yılı olabileceğini, eğer diplomasiye tanınan bu son şans ki önümüzdeki hafta, daha doğrusu 2 hafta sonra 13 Nisan'da muhtemelen Cenevre'de bu görüşmelerin başlaması bekleniyor. Bu görüşmelerin neticesiz kalması durumunda bu silahlı müdahale opsiyonunun Orta Doğu'daki istikrarsızlığı iyice, iyice arttıracak, Türkiye'ye de çok olumsuz etkileri olabilecek bu silahlı müdahale opsiyonunun maalesef diyelim gittikçe zemin kazanmakta olduğunu ifade etmek lazım. Şimdi bunu önlemenin yolu tabii ki bu müzakerelerin bir şekilde başarılı olmasından geçiyor. Başbakanın taşıyacağı mesajın da özü bu. İran'ı bu durumun ciddiyetine dair ikna etmek birincisi. İkincisi bu müzakerelerin başarıya ulaşabilmesi için de İran'ın uluslararası toplumda oluşmuş bulunan bu güven bunalımını aşmasını sağlayacak kayda değer, elle tutulur, somut, ciddi bir adım atmasını sağlamak. Bugüne kadar İran'ın aslında yapmadığı bir hamleyi bu kez yapmasını sağlamak. Zira bu olmadığı takdirde müzakerelerde bir başarıdan da söz etmek mümkün olamayacak. Müzakerelerin akamete uğraması sonucunda da silahlı müdahale opsiyonu daha da kuvvetli bir ihtimal olarak karşımıza çıkacak. Onun için Başbakanın Tahran ziyaretindeki asıl konu işte bu olası savaşın önlenmesi diyelim.
Nükleer silaha doğru İran'ın gittiğine dair ipuçları ya da tahminler çerçevesinde. Peki şimdi çok uzun süredir işte İkinci Dünya Savaşı yıllarından beri nükleer güce sahip ülkeler var. Başta Amerika geliyor, ilk bunu fizik olarak da kullanan. Sovyetler dönemi itibariyle Rusya var. Şu anda da nükleer silah sahibi büyük güçler var ve nükleer enerji kullanmak isteyen ama silah sahibi olmayan güçler var. Örneğin Türkiye'de nükleer enerjiyi kullanmak isteyen, istediğini beyan eden ülkelerden işte santraller için hazırlıklar var. Buradaki prensip nedir? Örneğin kendisi bir nükleer güç olan Amerika ve yine Çin ve Rusya'nın İran'ın programına yönelik ilgisinin, tartışmanın özü nereden kaynaklanıyor? Yani bunu sadece güce sahip olanların sahip olabileceği bir şey olarak mı değerlendiriyor yoksa nükleer silahlanmayı azaltacak bir eğilim çerçevesinde mi gerçekleşiyor bu itiraz?
Şimdi 1974 yılında imzalanan ve bütün bu konuları uluslararası hukukunu oluşturan bir anlaşma vardır. Nükleer silahların yayılmasının önlenmesi anlaşması. İngilizce tabiriyle Non-Proliferation Treaty, kısaca NPT olarak adlandırılır. Bu anlaşmada hem nükleer sahibi ülkelerin, nükleer silah sahibi ülkelerin hem de nükleer silah sahibi olmayan fakat nükleer enerjiyi sivil amaçla kullanan veya kullanmak isteyen ülkelerin hakları ve sorumlulukları anlatılmıştır, tadat edilmiştir eski dille.
Burada ülkelerin, bu anlaşmaya taraf ülkelerin ki bu anlaşmaya taraf olmayan şu anda ülkelerin sayısı son derece az. İsrail taraf değil, Hindistan taraf değil, Pakistan taraf değil. Bu ülkelerin sayısı, bu ülkeler dışında kalan NPT'ye taraf ülkelerin nükleer silah üretmeleri yasaklanmış durumda. Dolayısıyla o tarihe kadar nükleer silah sahibi olmuş olan ülkeler, işte Amerika'sı, Çin'i, Fransa, İngiltere, Rusya, bunlara bu hak tanınmış durumda. Fakat diğer ülkelerin nükleer silah üretmeleri yasaklanmış durumda. Ve bu dünyadaki istikrar için, dünyanın güvenliği için çok ön planda gelen bir tedbir olarak uluslararası hukuka girmiş bu ilke. Buna karşılık nükleer silah üretme hakkı olmasa da ülkelerin nükleer enerjiyi sivil amaçla kullanmaya yönelik hakları bulunmakta. Bu haklar da bu NPT anlaşması çerçevesinde garanti altına alınmış haklardır. Ve nitekim Türkiye'de zaten kendi nükleer programını bu NPT anlaşmasındaki şartlara uyarak geliştirmektedir. Burada sorun İran gibi NPT'den kaynaklanan bazı yükümlülüklerini yok farz ederek NPT'de ülkelere, yani nükleer enerji programına sahip olmak isteyen ülkelere getirilen bir takım şeffaflık kriterleri var.
Prosedürler var, evet.
İran bu şeffaflık kriterlerini ihlal ediyor. İran'ın sorunu bu esasen. Dolayısıyla İran bu şeffaflık kriterlerine uyum sağlasa zaten İran'ın söylemi nükleer silah üretmeye yönelik bir söylem değil, sivil nükleer enerji kullanmaya yönelik bir söylem. Ama bunun şeffaflık kriterlerini ihlal ettiği için uluslararası toplumda bir tereddüt, bir endişe yaratmış durumda. Acaba gerçekten İran'ın bu programı yalnızca sivil amaca mı yönelik yoksa bir askeri amaç da var mı bunun arkasında diye. Bunu kontrol etmenin gene bu NPT'den kaynaklanan bu tip uygulamaların kontrol edilmesi için bir yöntem benimsenmiş durumda. Burada Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı Viyana'da yerleşik. Ona verilmiş olan bazı sorumluluklar ve yetkiler var. Dolayısıyla Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı ülkelerin nükleer programlarını denetleme yetkisine sahip. Ama İran burada da sorun çıkartıyor ve Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın denetim yetkisini ve oraya gönderdiği denetçilerin rahat görev yapmasını engelliyor. Dolayısıyla buradaki temel sorun İran'ın esasen bu anlaşmadan kaynaklanan sorumluluklarının bazılarını ihlal etmiş olması.
Evet. Peki Sinan Ülgen, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olunuz, iyi yayınlar diliyorum.
Değerli dinleyiciler, programımızın son bölümüne geldik. Rus politika uzmanı Stanislav Tarasov'un Rusya'nın Sesi Radyosu'na yaptığı yorumu aktarıyoruz. Bu yorum Başbakan Erdoğan'ın İran ziyaretiyle ilgili. Şöyle özetle, Başbakan Erdoğan ya Batı'nın çözüm yöntemini benimseyecek ya da kendi yaklaşımını sergilemeye çalışacak. Suriye ile arası yeterince açılmış olan Türkiye'nin İran'la karşı karşıya gelmesi de kuşkusuz durumu da daha karmaşık hale getirecek. Türkiye İran'la ilişkilerinde kendi çözümünü mü ortaya koyacak yoksa NATO'daki ortaklarının benimsediği kararları mı uygulayacak? Bu sorunun yanıtını çok yakında göreceğiz diyor Stanislav Tarasov. Değerli dinleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın akşam aynı saatte buluşmak dileğiyle, hoşça kalın.
One minute.
Let's fix what needs fixing and let's move forward.
Totally. I think
So it is with America. Each time I look at that flag, I'm reminded that our destiny
Bağdat'ın kaderi de, Bişkek'in kaderi de, Semerkant'ın kaderi de, Saraybosna'nın kaderi de bizim kaderimizdir.
Gazeteci yazar Ali Topuz hafta içi her gün canlı bağlantılar ve konuklarla dünyanın halini bu programda konuşuyor.
Мы отреагировали на это вполне позитивно. Данное решение было разумным.
Хочу прямо сказать, что договоренность о том, что делать, чем заниматься в будущем.
Dünya Hali hafta içi her gün saat 20'de radyonuzda.